İlk olarak O Ses Türkiye yarışmasıyla karşımıza çıkan Semicenk, daha sonra Pişman Değilim, Canın Sağ Olsun, Unutmak Öyle Kolay mı Sandın gibi parçalarıyla kısa sürede inanılmaz bir dinleyici kitlesi elde etti. Hemen hemen her konserine ilginin epey yoğun olduğunu bildiğimiz Semicenk önceki akşam hiç beklenmeyen bir olayla gündeme damgasını vurdu. Ünlü şarkıcı Bostancı Gösteri Merkezi'nde dinleyicilerine keyifli bir gece yaşatacakken tatsız olaylar yaşandı. Konserde yaklaşık 300 biletin kara borsadan satıldığı ortaya çıktı. Para verip bilet alan dinleyicilerin konser alanına alınmaması üzerine güvenliklerle arasında büyük arbede çıktı. Tansiyonun hızla yükseldiği anlarda giriş kapısındaki cam kırılırken, bir kadının güvenlik görevlisi tarafından şiddet gördüğü iddiası ortalığı karıştırdı. Biletlerin iadesini ve paralarını geri isteyen dinleyicilerin öfkesi dinmedi. Yapımcı firma mağdurların dekontlarını isterken, aracı firmalara dava açmalarını talep etti. Normalde 500 liraya satılan Semicenk konseri biletlerinin kara borsa üzerinden 1000 liraya satıldığı öğrenildi. Yaşanan kaos pek çok kişi tarafından sosyal medyada da paylaşıldı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.